Evet arkadaşlar. Şu anda Antep Kalesi'ne giriş yapıyorum. Antep'in kalesinden astır fermanımı. Aman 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 aman. Ellerini. Bunlar kim? Dokucu. Dokucun değiştirme. Evet arkadaşlar. Müzenin girişinde böyle. Kalenin girişinde böyle. O zamanki çarpışan askerler. Bu da Hacı Nene. Hacı Nene top taşıyor. Sırtında erzak da olabilir.
Karışma, düşer mişer ya. Kızım ya, çek gidek ya.
Evet. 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 Bayağı çıktım ama az kaldı. Polat Bey. Salahattin Bey ve Doktor Mecit Parlas. Evet. O zamanki önemli adamları ve Şefik Özdemir Bey. O zamanki önemli bekçilerden, askeri üst kademesinden bulunan insanların heykelleri. Evet, giriş yapıyoruz. Buradan çıkar. Ne var şimdi? Bak, müzeye giriyoruz. Müzeye giriş yapıyoruz. Burada ne var? Burada ne var bakalım.
İşgal Antep'in kuzeyinde yer alan Fransızlar tarafından korunma altına alınacağı
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Abi buraya devam edebilirsiniz.
ve Ermeni alayları oluşturulacağı
Abi.
Buraya devam edebilirsiniz.
bölgeye gerekir.
Tabii.
Bu tasarruf nedeniyle Antep Şube Generali
Buradan yukarı çıkılıyor mu öbür tarafa?
Abi merdiven var en sonda.
Bonner tarafından Fransız albayı Annalia takdimi için yapılan toplantıysa Antep'in Fransızlara teslimini açıkça ortaya koyarak resmileştirmiş oldu.
Tamam. Evet.
Fransızlar İngilizlerle birlikte Öte yandan Mustafa Kemal, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti ve Leyla Merkezi Antep, Mardin, Urfa ve Maraş'a işgalin kabullenemez olduğunu belirten bölge halklarının savunma tedbirleri almalarını isteyen telgraf dağıtıldı.
Şöyle bir kalede koridor gidiyor tabii her zaman. Böyle. Burada ekranda nasıl kurtuluş olduğunu, kalenin kurtulduğunu söylüyor. Kalenin kurtuluşunu söylüyor.
29 Ekim 1919 günü Ermenilerin büyük destekleriyle Antep'e giren Fransızlar, Ermeni-Fransız komutanı Colonel Saint-Mary'de Antep'in işgal ve idaresini teslim etti.
Evet, burası böyle gidiyor. Yani bayağı o var, bir
Ardından Fransız kumandanı General Gouraud bir beyanname yayınlayarak Fransız idaresinin koşulsuz kabulünü
100 kilometre var. 100 kilometre diyorum yani 100 metre koridoru var. Bakalım. Bu çıkar inşallah, yukarıya çıkmazsa geri dönmek zorunda kalacağım büyük ihtimalle.
Fransız 1919'da tasarrufunun işin emrine girmesi için Faber bir tebligat.
Çantam ağır. Çantam ağır olmasa bir şey olmaz da.
Bu sırada Fransızların 412.
Çanta ağır olduğu için yürür.
alaydan iki takviye bölüğü Antep'te.
Yani
315. Piyade Tugayı Kumandanı General Kaya ise Doğu Mıntıkası Kumandanlığını üstlenerek Antep'te karargahını kurdu. Ve 13 Aralık 1919'da bir alay Menya ile 18.
Antep'in hamamları.
Cezayir Avcı Alayı karargahı da Antep'e gelir.
Evet. Bu döndü herhalde, koridorun sonu göründü. Yani bir taraftan girdik, bir taraftan çıktık. Böyle U şekli. Aynen.
Antioch Karakolu'ndan.
U şekli buradan çıkıyor. Yukarı çıkıyoruz değil mi? Evet. Burada böyle bir yapma merdiven yapmışlar. Yapma merdivenle. Bakayım nereye çıkıyoruz. Evet. Kalenin üstüne çıkıyoruz büyük ihtimalle. Aynen öyle. Kalenin üst tarafına çıktık.
Orası da aynı o şekilde öyle, öyle iniliyor. Yani aynı şekil işte bir kapısı da bir tarafta. Tabi buralar yıkılmış. Bu da burada düşünün. Bu kalenin içinde odacıkları işte evleri düşünün. Hani işte hamlar, hamamlar, saraylar, odalar işte şeyler, camiler, medreseler neyse veya kiliseler. Burası öbür karşı taraf böyle. Ondan sonra buradan aşağı büyük ihtimalle yolumuz vardır. Ha, burası kapalı. Evet. Burada da altını kapatmışlar. Evet. Burası da kapatmışlar. Buradan herhalde şehre bakıyor. Kapatmışlar bu tarafı. Ha. Buraya geçemeyiz. Ha, burası geçemeyiz. Şu tarafta nerede iniliyordu abla? İleride mi? Evet. Şurası kapalı, şurası kapalı olmasa buradan girerdim de.
Olmuş, güzel olmuş şimdi.
Ama güzel.
Ama ben o müziği ben biliyorum ya oradan biliyorum.
Evet.
Burada ne var? Kapalı mı burası? Ha, burası şey bir odacık gibi bir şey.
Aa, ben saçımı Keşke çekseydim. Evet, çok güzel olmuş.
Ali o havalı eli atsana eli.
Evet. Arkadaş gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bütün yolları kapattıkları için şey yapamıyoruz. Gezemiyoruz. Hani veya dışarı baktıramıyoruz. Tam seyir alanı böyle büyük bir tepenin üstüne kurulmuş. Karşısı da tabii eski eski Antep karşı tarafı. Burası en eski Antep burası. Evet. Burası da eski Antep arkadaşlar.
Ondan sonra efendim söyleyeyim işte burada dört dönüyor işte kalenin etrafı. Yani o zaman düşünün işte bu kalenin içinde her şey, yaşamınızı burada sürdürüyorsunuz. Düşmanlar falan gelirse bu tepeler, dağlar hepsini görüyorsunuz. Ve şu üst tarafı üste çıkıyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Ve şey yapıyorsunuz. Şefim nereden çıkıyoruz? Buradan mı? Ha işte bedenlerin şey. Ya burada bir dışarıyı şey yapamı gösteremiyorum. Her taraf kapalı. Dışarı bir çıksaydım. Hani bunlar işte evler, Antep'in altındaki işte evler. Acaba bunların altında neler yatıyor şimdi? Kim bilir? Kim bilir buralarda neler yatıyor, ne tarihler yatıyor, ne insanlık yatıyor işte. Mezarlar da olabilir. Eski mezar da olabilir.
Ya ben gene konuşuyorum.
Burası da böyle bir şey, eski orijinal taşları. Tam orijinal yani. Bu taşlar tam orijinal. Ama kayıyor. Dikkat etmek lazım. Evet, buradan bir çıkış buldum. Buradan bir çıkış buldum. Evet, girdiğim yer. Ha işte böyle bir şey. Daha oralardan göstermek istiyordum ama hepsi kapalı. Çıktık. Evet, elveda. Antep'in kalesine yazdılar fermanımı. Eman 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 fermanımı.
Evet arkadaşlar. İniyoruz işte gördüğünüz gibi eski cami. Burada videoyu sonlandırıyorum. Yani işte burada öyle çıkış yapıyoruz. Gidiyoruz. Bu kadar işte. Var çok gezilecek yerleri daha var da.
Kadir hadi.
Evet. Hadi hoşça kalın. Bitiriyorum. Bitirdim.
Hadi gel sen de geç. Sen de çek.
Evet. Tamam, bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.